Bugün ne yapacağız söyleyeyim bakalım.
Kar tanesi.
Kar tanesi.
Evet, kar tanesi yapacağız. Hmm. Hadi yapalım, başlayalım o zaman. Arya Beste, örneği görüyorsunuz değil mi çocuklar?
Evet. Evet, orada.
Hı hı.
Hadi başlayın bakalım.
Hı. Arya bana bakarak bana bakarak yapabilirsin Arya.
Ben pembeyi ve maviyi alacağım. Tamam. Bir bundan.
Evet.
Bir de bundan. Bir bundan. Acık yağlı.
Arya Beste, çok heyecanlıyım ben, biliyor musun?
Evet, ben de.
Ben de şöyle yanınızda oturup izlesem olmaz mı?
Hı. Bilmem, istiyorsan oturabilirsin.
Yani şurada bir yerde mi otursam acaba?
Hayır.
Otursun otursun.
Bir bundan alayım.
Hı.
Karışmış.
Neyi karışmış?
Karışmış işte. Karışmış işte.
Hop.
Aa, iki tane alayım. Neyse onu. Bunu alabileceğim.
Vay, bu kaşa benzedi.
Böyle. Uy. İki dakika yardım eder misin?
Yardım edemem şu anda. Çünkü onu sen yapacaksın. Hadi bakalım dostum.
Evet. Arya uğraşmayı sevmez.
<laughs>
Ama ben bir şeyi başarmak isterim.
Bence Arya çok seviyor. Bak gör. Bu arada Arya bayağı hızlı gidiyor.
Çok güzel yapıyorum.
Evet. Kar tanesine benzemedi ama ben yine de böyle, böyle yapacağım. Bakalım nasıl bir şey çıkacak. Ben çok merak ediyorum.
Benimki oldu.
Ben de merak ediyorum.
<laughs>
Harika gözüküyor Arya Beste. Aferin sana.
Birincisi bitti.
Hop. Şimdi diğerine.
Bakalım mor. Mor ve beyazı seçtim. Kararımı kapattım.
Şimdi bundan. Bundan.
Ey, doğru mu yapıyorum?
Bence çok güzel oluyor. Doğru yapıyorsun Arya Beste.
Ben yaptım.
Hadi gözlerimi kapatıyorum, bakıyorum.
Senin renginde de bir şeyler var.
Bakalım Koray'ınki nasıl olacak?
Pugi gözlerim.
Sarı var. Bak. Sen de sarısın.
Ben de mi? Yok, ben turuncuyum sanki, değil mi?
Evet, turuncusun.
Bana soru dedi, duydunuz mu?
Evet.
Olamaz.
Herkes turuncu.
Hmm. Güneş de turuncu, sen de turuncusun.
Koray çok güzel gözüküyor, biliyor musun?
Vay! Evet.
Harika yaptın. Aferin sana.
Arya bitirdin mi? Bitirdiğinde bak uçlarını oradaki gibi renklere batıracaksın.
Bitirdim.
Böyle.
Ve böyle. Bunlar ayakları olacak.
Dur ya.
Ee, ben birazcık bir insan gibi bir şeye dönüştürmek istiyorum.
Oh.
Bence çok güzel gözüküyor.
Oh. Ay elim boyadı. Böyle. Sonuncusunu da
Ay boya oldu. Hep şey boya.
bende de boyadı.
Birazcık.
Boya olması sorun değil zaten.
Dur ya çekil.
Bunlar hep parmak boyaları biliyorsunuz değil mi çocuklar?
Evet, ben biliyorum.
Yıkayınca geçiyormuş.
Evet.
Evet.
Tata.
Harika oldu Arya Beste. Bravo sana.
Ee, şunu bir
Hey.
Efendim?
Yapışkan yok.
Nasıl yok yapışkanı?
Bunun da yok.
O zaman başka bir tane al. Hadi bakalım.
Tamam.
ee, birazcık zor. Sonuncu parçada
Arya Beste, onları yere atamazsın.
ben ben bitirdim.
Biliyorsun değil mi? Seni şakacı seni. Çabuk geri al onları. Hadi.
Hayır.
Lütfen ama Arya Beste. Onlar yere atılmaz.
Sonra alacağım. Sonra alacağım.
Ha sonra unutmak yok ama, tamam mı?
Yam yam. <laughs> Bakalım bakalım neler varmış. Bu ikisini katayım.
Ben ikincisini yapmak istiyorum.
Hadi o zaman.
Yap.
Bence de ikincisini yapsan farklı bir şey çıkartabilirsin.
Evet, ben zaten farklı bir şey yapacağım. Çok merak ediyorum. Acaba düşündüğüm bir şey olacak. Yani belki şu anda merak gözük gözükmüyorum ama cidden çok meraklıyım.
Koraycan hiç meraklı gözükmüyorsun dostum, haberin olsun.
Evet, ben de onu dedim.
Koray işini bayağı ciddiyetle yapıyor.
Bakın. Bakın.
Evet.
Arya Beste kendini yapıştırmayacaksın. Hadi bakalım, bekliyoruz.
Bana kendisi mi yapıştı yani bana?
Hmm.
Ay.
Şimdi
Tek bir tane kalmış.
hop. Bir de şunu yaptım.
Tek bir tane kalmış.
Vay, değişik bir şey.
Tek bir tane kaldı ama.
Arya Beste bak şurada bir sürü var daha. Onlardan da kullanabilirsin değil mi abisi?
Evet.
Ama onlar küçük.
Bence de.
Bitti. Anne bak sen de bitirmişsin.
Hayır. Dur.
Hadi arkadaşlar bir görüşürüz diyelim.
Bitirdiniz mi?
Evet, Arya bitirmiş, ben bitirdim.
Arkadaşlar etkinliğimiz bitti.
Kanalımıza like atmayı ve abone olmayı unutmayın.
Ama like atmayı ve abone olmayı unutmayın.
Görüşürüz. Bay bay.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Bay bay.